Şu şey gelen görüntüler var ya, Esad'ın heykelinin yıkıldığı görüntü. Onlar Halep'tendi değil mi?
Hama'dan, Hama'dan, evet.
Hama'dan mı? Hama'dan.
Evet, şu an gelen görüntülerimiz, evet, Hama'daki e, Hafız Esad heykelinin yıkıldığı görüntüler. Havai fişekler eşliğinde, kutlamalar eşliğinde yapılıyor.
Hı hı.
Dera'da yine ayaklanmalar olmuş ve bazı askerler silahlarını bırakmış ve buradan da ilerleyiş var. Hatta şu yol, Şam'a giden şu yolun bir kısmı şu anda muhaliflerin elinde. Yani buradan bir ilerleyiş devam ederken burada bir ayaklanma oldu. Yani öbür taraftan bir ayaklanma oldu ve şu an Şam'a aslında iki taraftan bir baskı uygulanmaya başlandı. Bu işin daha erken biteceğini gösteriyor büyük ihtimalle. Ee, muhalifler gördüğümüz kadarıyla, bizim çok net gördüğümüz kadarıyla tamamen hedeflerini Şam üzerine koymuşlar ve Şam'a doğru ilerliyorlar. Buraya kadar inecekler. Yalnız Deir ez-Zor e, rejimin elindeydi. Burada çok ciddi petrol yatakları var ama son aldığımız bilgi Deir ez-Zor'daki bütün gücünü çekiyor rejim ve tamamen terör örgütü P K K P Y D'ye teslim etmiş durumda Deir ez-Zor'u. Deir ez-Zor'dan büyük ihtimalle gücünü çekip Şam'a çekecek ve Şam'da bir savunma hattı kurmayı hedefliyor gördüğümüz kadarıyla e, Esad. Yani bu alanlar büyük ihtimalle boşalacak. P K K'ya teslim edilecek. P K K büyük ihtimalle DAEŞ'le bir şekilde hareket edecek. Yani DAEŞ'i yanına alacak. Çünkü DAEŞ'in özellikle şu noktada şöyle olmuş durumda. Yani DAEŞ hakimiyet alanını genişletmiş durumda tekrar. Büyük ihtimalle buralarda P K K ve DAEŞ'i göreceğiz. E, ardından Şam'da büyük ihtimalle yine Esad oraya kurmayı hedefliyor e, güvenlik hattını. Fakat dediğim gibi burada oyunu bozacak olan Dera. Dera'daki ayaklanmalar ve bugün özellikle Ürdün ile Şam arasındaki karayolunu kesen muhalifler orayı kesmiş durumdalar şu anda. Bir bölgeyi almış durumdalar. Orayı kestikleri andan itibaren lojistik destek sağlanmayı e, sağlam, sağlanmamış olacak. Bu sefer Şam büyük ihtimalle daha yakın bir şeyle düşebilir. İkincisi ihtimal şu olabilir. Yani Arap kaynaklardan ve dünya kaynaklarından baktığımız Esad bir şekilde teslim olmaktan ziyade kabul edecek planı. Yani tamam diyecek, artık bir şekilde anlaşalım, ben de istifa ediyorum, çekiliyorum. Gelin bu ülke daha fazla büyük zarar görmeden bu işi yapalım diyecek. Ya da büyük ihtimalle muhalifler Şam'a yaklaştıklarında, yani ki bu çok fazla uzun sürmeyecek. Çünkü şu an şuradalar. Dediğimiz gibi Humus tarafı gitmiş durumda. Humus'tan Şam'a gelmek yani yaklaşık olarak altmış altmış yedi kilometre, yetmiş kilometre civarında bir mesafe. E bu mesafeyi büyük ihtimalle de şu anki güçleriyle Esad koruyamayacak ki ondan dolayı Deir ez-Zor'daki güçlerini oraya çekiyor. Ee, gördüğümüz kadarıyla orası.
Bu kadar hızlı ilerlediklerini düşünürsek Şam muhaliflerin ne zaman eline geçebilir?
Yani bunun için saatler de olabilir, günler de olabilir. Saatler neden diyoruz? Esad'ın teslim olması veya yurt dışına kaçması ihtimal dahilinde. İkincisi e, muhaliflerin artık galibiyetini kabul edip, geri çekilip istifa edip, yani daha fazla savaş olmasın, orduyla, rejim ordusuyla muhalifler karşı karşıya gelmesin deyip onu uygulayabilir. Ee, ama orada direnirse de çok fazla direneceğini ben tahmin etmiyorum. Benim kendi tahminim, sıkıntı şuranın çok fazla harita değişmeye başladı burada. Yani buradaki özellikle DAEŞ bölgeleri ve P K K'nın terör örgütünün, A B D desteğindeki terör örgütünün Deir ez-Zor'u alarak buralara gelmeye başlaması, burada bir takım sıkıntılar olacak. Şimdi burada da bir oyun oynanıyor, ona da dikkat çekmek lazım. Bugün haritalara baktığımızda şu DAEŞ renkli bölümler, dün de özellikle ifade etmiştik. Buralar Y P G'li teröristlerin kuşatmış olduğu ve içinde DAEŞ'lıların tutulduğu bölgeler. Yani kimisinde e, cezaevi var, kimisinde e, kadınların kaldığı cezaevi var, çocukların kaldığı bölgeler var. Buraların genişlediğini görüyoruz bugün haritada. Yani burada bir oyun dönüyor. Şu e, DAEŞ'le ilgili. Ya bunlar büyük ihtimalle serbest bırakıldı ve ellerine silah verilerek bir şekilde Suriye ordusu, yani Suriye Milli Ordusu'na karşı kullanılacak ki öyle görünüyor çünkü buradaki daire büyüyor. Ya da bir şekilde e, Y P G P K K ile birlikte hareket edip burayı karıştıracaklar. Yani bir DAEŞ faktörü geliyor.
Bu oyunu oynayan kim peki?
Nasıl?
Bu oyunu oynayan kim? Burada bir oyun oynanıyor dedin.
Şimdi buralar e, rejim ve P K K P Y D'nin kontrolünde. Özellikle A B D askerleri P K K P Y D terör örgütüne teslim etmiş durumda buraları. Yani DAEŞ'lilerle ilgili bölümleri. E, burada büyük ihtimalle bir oyun oynanıyor. Gördüğümüz kadarıyla DAEŞ tekrar aktif hale getirilebilir. Bunu çok iddialı söylüyoruz. Ve DAEŞ aktif hale getirilip Suriye Milli Ordusu'na tekrar karşı, karşı karşıya getirecek. Eski gücü var mı DAEŞ'in? Şu an yok ama militanı çok var. Çünkü Hol cezaevinde dolu o binlerce militanı var. Ve bu militanlar silahlandırılırsa ciddi bir güç, muhaliflere yönelik ciddi sıkıntı oluşturabilirler. Bunu yaparlar mı? Yaparlar. Çünkü gerçekten daha önce de bu oyunu görmüştük.
Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin, istersen Felemez seni yerine de alabilirim. Amerika Birleşik Devletleri şu anda e, sessiz görünüyor ama biraz önce harita üzerinde çok önemli bir noktaya işaret ettin. E, P K K, P Y D ve DAEŞ dedin. E, onlar da denkleme katılırsa e, bu hızlı ilerleyiş durur mu? O zaman ne gibi senaryolar görebiliriz Suriye'de?
Şimdi Suriye'de aslında A B D sessiz değil. dört beş gündür aslında Deir ez-Zor tarafında, Tabka tarafında, yani petrolün bulunduğu alanlarda çatışmalar var. Çatışmalar kimin arasında? A B D P K K'ya destek veriyor. Oradaki oluşturulmuş olduğu bir güç var. O e, oradan çıkarılan petrolü elde etmek için. Hemen karşı taraflarında iki üç kilometre ötelerinde ise e, milisler var. İran destekli milisler var. Onlar da başka bir bölgeyi kontrol ediyorlar. Orası da yine e, şey petrol merkezi. Şu anda onların arasında iki üç gündür çatışmalar var. Yani İran Ve P K K ile A B D birbirine girmiş durumda. Yani oradaki petrol şu an buradaki şeyden faydalanıp oradaki petrolün hakimiyetini ele almak istiyorlar. Yani bizim bölgeden aldığımız bilgiler arasında A B D şunu diyor. Ben evet Suriye'de bir iç karışıklık var. Bu iç karışıklıkta bu petrol bir terör örgütünün eline geçmesin. Ben bunu kontrol altına alayım. Yani koruyayım diyor ama yani aslında o değil. P K K'nın orada geliri var. P K K oradan alınan petrolle başka yerlere satıyor o petrolü ve oradan aldığı parayla A B D'den silah alıyor. A B D bir anlamda oradaki o e, İran milislerini de bertaraf edip tamamen bölgeye hakim olmaya çalışıyor. Zaten Deir ez-Zor'un şu anda P K K'nın eline geçmesi, yani P K K'nın bir şekilde e, oraya girmesi bunu gösteriyor. Yani A B D istiyor ki sahada P K K ne kadar çok ilerlerse, ne kadar yer alırsa o kadar güçlenmiş olacak A B D. Yani A B D aslında durmuyor. Bir takım şeyler ama A B D'nin de bu anlamda gücü sınırlı. Çünkü muhalifler gerçekten çok ciddi geliyorlar. Halk desteği çok fazla. Girdikleri her yerde halk muazzam bir sevgi gösteriyor onlara. Hatta onlar girmeden bazı çatışmalar yaşanıyor içeride. Yani halkın kendi milisleri var. O milisler rejime saldırıyor. Humus'ta mesela bugün aldığımız bilgiler o yönde. Dera'da mesela hiç alakası yok. Muhalifler daha oraya ulaşması için belki günler gerekiyor. Ama bakıyoruz orada da özgürleştirilen alanlar var. Yani halk içerisindeki milisler de ayaklanmış durumda e, Suriye'de. Asıl Esad'ı bitiren de nokta bu. Arkasında artık bir halk gücü yok.
Böyle bir şey de beklemiyordu herhalde.
Böyle bir şeyi beklemiyordudan ziyade muhaliflerin bu şekilde... Yani Esad e, beklemekten ziyade Esad Rusya ve İran'a çok güveniyordu. Bir kere bu bir gerçek. Yani tamamen onlara güveniyordu. A B D'nin zaten işte Deir ez-Zor ve öbür taraflarda P K K'ya vermiş şeyleri, o rafineleri, oradan da bir ses çıkmayacağını düşünüyordu. Diyordu ki ben bir güvendeyim. Yani arkamda Rusya var, İran var. Kim ne yapabilir hı hı. Muhalifler? Ama halk gerçekten demek ki o kadar dolmuş ki bunu iyi hesaplayamamış Esad. Yani düşünün gittikleri yerlerde dün Humus'ta boşaltılan bir cezaevi var. İçinden on iki yaşında çocuklar çıktı ağlayarak. on iki yaşında çocuklar. Yani nasıl bir zulüm bu? Yani oradaki gençleri, çocukları almışlar Esad rejimi ve hapishanelere doldurmuş. Şimdi doğal olarak halkın artık refleksi, yani artık ne olursa olsun ama bu adam gitsin noktasına gelmiş durumda. E doğal olarak bu da muhaliflerin önünü açıyor. Muhalifler de gittikleri yerleri çok rahat bir şekilde alıyor. Yani Humus'ta düşünün ciddi bir çatışma yok ya. Yani oraya şey kurmuşlardı. iki üç gündür biz diyorduk Humus'ta çok ciddi Şam'a yaklaştırmayacaklar falan. Yani o tankları, oradaki uçakları, her şeyi bırakıp gitmişler. Askerler yani. Demek ki askerin içerisinde de bir takım sıkıntılar var.